Merhaba arkadaşlar. Bugün Phemex platformu üzerinde vadeli işlemlerin örneğini göstereceğiz ve detaylı olarak anlatacağız arkadaşlar. Vadeli işlemlerin nasıl uygulanır, vadeli işlemlerde nedir? Bununla ilgili detaylı bir anlatım videosu çekimi gerçekleştireceğim. Şimdi hemen videoya başlayalım. Şu an Phemex'in mobil sürümündeyiz. Ekranda da görüldüğü üzere Ethereum USD paritesi şu an önümde açık. Görüldüğü üzere burada grafiğimiz mevcut. Çizgisel grafik, 5 dakikalık grafik, 30 dakika grafik, 1 saat grafik, 1 gün grafik ve daha fazlası arkadaşlar. Görüldüğü gibi 1 dakikası var, 3 dakikası var, 15 dakika böyle süre gidiyor arkadaşlar. Ekranda da görüldüğü üzere. Şimdi şöyle filtreleme de var. Filtrelemeye tıkladığımız zaman şöyle bakın. Şöyle uzatabiliyoruz. Aşağı doğru uzar. Şöyle kısalır arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir ayarı var. Şimdi şöyle kapatıyoruz. Evet. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada çeşitli indikatörler var. EMA indikatörü, MA indikatörü, burada Bollinger'ler. Buraya tıkladığımız zaman yine Mark indikatörü, MACD indikatörü, KDJ indikatörü gibi çeşitli RSI indikatörü. Burada ekleyebiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar ona göre seçimlerinizi yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle de arkadaşlar, bakın görüldüğü üzere iki parmağınızla böyle küçültüp büyütebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir tuttuk şimdi, şu görüntü iyi. Şimdi baktığımız zaman buradan tıkladığınız zaman istediğiniz pariteyi seçebilirsiniz. Ama ben Ethereum paritesini tercih ediyorum. Burada çeşitli pariteler mevcuttur. İsteyen, dileyen seçebilir diyoruz arkadaşlar. Burada favori paritelerinizi ekliyorsunuz. Tıkladığınız zaman arkadaşlar buraya bakın şöyle tık basılı tutuyorsunuz. Favoriyi ekliyorsunuz. Şöyle basılı tutuyorsunuz. Favoriyi ekliyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Favoriyi ekliyorsunuz. Ve favoriler bölümü gözüküyor arkadaşlar. 3 tanesi. Evet. Ethereum dedik. Ethereum'da işlem yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada emir defterleri var. Yapılan son işlemleri gösteriyor. Büyüklük ve fiyat arkadaşlar. Yapılan büyüklük oranı ve fiyat oranı burada mevcuttur. Son işlemlere bakıyoruz. Son işlemler fiyatı, büyüklüğü, zamanı hepsi mevcuttur. Yani güncel olarak diğer kullanıcılar ne işlem yapıyor? Dünya genelinde global olarak hepsini burada listeliyor ayrıntılı bir şekilde. Şimdi burada uyarı bölümü var. Uyarıya tıkladığınız zaman arkadaşlar belirli bir fiyatta bakın gösterge fiyatı ve son fiyat. Burada girmiş olduğunuz fiyatta arkadaşlar o fiyata geldiği zaman size sistem uyarı verir. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da zaten belirtiyor. Phemex API telefonunuzun arka planında aktif tutun ve bildirim fonksiyonlarını açın. Yani bildirimlerini açıyorsunuz ve kapatmıyorsunuz bu uygulamayı. Bu uygulamayı kapatmadığınız sürece istediğiniz fiyata mesela 32.000 girdiniz. Şöyle girelim. 32.000 ekle dedik. Eklediğiniz zaman arkadaşlar başarıyla eklendi. Görüldüğü üzere bu fiyata geldiği zaman sistem size haber verecek. 32.000'e geldi, işlemini yap diyecek arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle geri geldik. Şimdi baktığımız zaman burası sözleşme bölümü, pozisyonlar bölümü görüldüğü üzere, emirler bölümü. Burası da arkadaşlar kar ve zararlar bölümü. Birçok işlem gerçekleştirdik. Burada da kar da ettiğimiz oldu, zarar da ettiğimiz oldu arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şimdi şöyle çıkıyoruz. Şöyle geliyoruz. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada bir seçim yapmamız lazım. Şu an 32.145 seviyesinde arkadaşlar. Piyasa fiyatı giderek şekillenerek değişiyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Vadeli işlemler riskli işlemlerden arkadaşlar. Bu işlemler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Detaylı olarak analizdir diyeceğiz ve şu an canlı olarak arkadaşlar burada işleme başlayacağız. Şu an ben şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir inceleme gerçekleştiriyorum. Bantlarımı açıyorum. Evet. Arkadaşlar ben burada şöyle bir saniye şöyle bir bakalım. Evet. Short giriyoruz. Yani düşer giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Burayı kapattık. Kapattıktan sonra pozisyonlar var. Pozisyonlarda izleyeceğiz arkadaşlar. Şu an giriş fiyatı olarak 32 13 54 seviyesinden girdik. 32 15 0.30 oldu. Evet. Arkadaşlar piyasa düşmeye başladı. Görüldüğü üzere 0.6'da 0.7'de piyasa düşüyor şu an. Pozisyonum şu an açık. Henüz kapatma işlemi gerçekleştirmedim. Evet, 0.10 oldu şu an. Yeşilde, yani kârdayız arkadaşlar. 0.11 oldu. Şu an giderek kârdayız. Düşüş devam ederse kârı alacağız. Fakat arkadaşlar burada 5'i geçerse ben bu pozisyonu kapatacağım şu an. İstersen buradan büyüklüğü arttırabilirim. Kapatabilirim direkt pozisyonu. Şu an ben beklemedeyim, tetikteyim. Evet, 5 geldi arkadaşlar. Buradan şu an gördük, pozisyonu kapattık arkadaşlar. Burada pozisyonu kapatmamız gerekti. Pozisyonu kapattık arkadaşlar. Görüldüğü üzere pozisyonu kapatma gerçekleştirdik burada. Şu an o birazdan gelir. Bunlar önceki işlemler. Burada pozisyonu kapattık. Şimdi bir örnek daha yapacağız. Mantıklı olması açısından. Şöyle baktık yine 32.09 seviyesinde. Yine short giriyoruz. Short girdikten sonra yine 5 diyoruz. 5 dedikten sonra evet kısa açtık. Kısa açtıktan sonra tekrar burayı kapattık. Kapattıktan sonra pozisyonlara geldik. Şu an bekliyoruz. 32.09'dan girdik. 32.11'de şu an. Şu an evet 0.05 zarardayız. 0.04 oldu. 0.03 oldu. Böyle fiyat şekilleniyor. Şu an bekliyoruz. Pozisyonu hala kapatmadık. Şu an tetikteyiz. Evet 0.02'ye geldi. Şu an düşüş başladı. Görüldüğü üzere 0.32.09'dan açtık. 32.08'de şu an. Evet. Şu an yükseliş başladı. Yani yükseliş başladığı zaman short pozisyon girdiğimiz için zararda durumuna sokuyor bizi. Şu an beklemedeyiz. Evet. Piyasada düşüş başlıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan büyüklüğü de arttırabiliriz istersek. Tıkladığımız zaman büyüklüğü arttırabiliriz. Yani 5 tane daha ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Ya da 10 tane daha ekleme yapabiliriz. Şöyle kapatalım. Biraz daha bekleyelim.
Görüldüğü üzere burayı da çaprazda tutuyoruz arkadaşlar. İzolede değil, çaprazda tutuyoruz. Ve kaldıraçı da 3'te, 4'te, maksimum arkadaşlar 5x'te tutuyoruz. Bunlar önemli şeyler. Evet, şu an karımız artıyor. 0.10 dolar kardayız şu an. Şu an beklemedeyiz. Görüldüğü üzere 32.9'dan girdik. 32.4'e düştü piyasa. Şu an bekliyoruz. 32.6'ya geldi. 32.5'e geldi. Giderek yükseliş var. Şu an 0.10'dayız. Beklemeye devam ediyoruz. Evet, bakalım ne olacak. Evet, 3, 5 piyasa oynaklığı devam ediyor. 4'e indi. 0.11'deyiz şu an kar olarak. 2.94 yüzdesi olarak bir kardayız. Evet, 32.5'te 0.12 oldu kar oranımız. Şu an bekliyoruz. Bakalım ne olacak. 0.14 oldu. Yükselmeye başladı. Evet, 0.16 oldu. Giderek yükseliyor kar. Görüldüğü üzere 0.12 oldu. Yani 10'a düşmesi durumunda pozisyonu kapatacağız arkadaşlar. 17, 19 oldu. Giderek artıyor arkadaşlar. 10'a düştüğü gibi kapatırım. 10'a düşmezse bekleyeceğiz arkadaşlar. 17 oldu, 19 oldu, 16 oldu, 15 oldu, 17 oldu, 16 oldu, 18 oldu. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. 32.01'de şu an gösterge fiyatı. Evet, 32'ye indi. 32.9'dan girmiştik. Yine beklemeye devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Daha şu an 10'a düşmedi arkadaşlar. Giderek fiyat şekillenmesi devam ediyor. Evet, şu pozisyonu kapatacağız şimdi arkadaşlar. 32.5'te şu an onayla diyeceğiz. 0.09 dolar kar ettik arkadaşlar bu pozisyondan. Görüldüğü üzere 0.09 dolar. Burayı da açıklayacak olursak arkadaşlar, eksi 0.85'te baktığımız zaman bugün pozisyonlarda zarar oranı daha yüksekti. Bakın 0.07 kar elde ettik ama 0.08 kar da var. 0.37'de zarar ettik. 0.03 yine zarar ettik. Burada pozisyonu kafa kafaya kapatmışız arkadaşlar. Görüldüğü üzere burada kapatılan pozisyonlara karlar zararlar gözüküyor. Şu an için yani eksi 0.85 zarar gözüküyor. Borsa ücretine bakıyoruz. Burada borsa ücreti stabil oranlar. Burayı fazla irdelemeye gerek yok. Fonlama ücreti kısmı stabil oranlar. İrdelemeye gerek yok arkadaşlar. Görüldüğü üzere burada canlı olarak vadeli işlemleri gerçekleştirmek bulunmaktayız arkadaşlar. Bu video hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı olarak vadeli işlemler analizidir diyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz.